Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar. otuz bir Ocak altı Şubat haftasına hoş geldiniz. Evet, Şubat ayı sizin ayınız değerli Kovalar. Ve hemen Şubat'ın ilk gününde burcunuzda da bir yeni ay doğacak. Bütün kovaların buradan doğum gününü kutluyorum. Umarım güzel, mutlu, istediğiniz gibi bir yıl geçirirsiniz. Evet, bir Şubat'ta on iki derece Kova burcundaki yeni ay bu haftaya yeni enerjiler katacaktır. Burcunuzda on iki derece ise eğer güneşiniz, yükseleniniz tabii ki direkt etki alıyorsunuz. Hayatınızda önemli değişimlere, e, kararlara gebe bir süreç olabilir. Bugüne kadar mücadelesini verdiğiniz konularda fikir değişikliklerine gidebilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. E, bu alanda mesela yeni kararlar alırken belki yakın çevrenizin de desteğini alacağınızı söyleyebilirim. E, fiziksel görünüşünüzden tutun da işinizi, yaşadığınız yere, hayatınızdaki önemli konularda yenilikler yapma isteğinde olabilirsiniz değerli kovalar. Ve yeni başlangıçlar için de özellikle ayın on altısından itibaren daha güçlü bir destek olacak. Yeni başlangıçların yani sonuçlarını o zaman daha güçlü bir şekilde görebilirsiniz. Tabii ki burada ilişkileriniz de çok önemli olacak. Özellikle yükselen burcu kova olan arkadaşlar yine bu hafta boyunca ve ay boyunca da aslında evlilik, ortaklık veya işte bununla ilgili veya buna bağlı konularda yeni kararlar, yeni adımlar, bazı değişimler de söz konusu olabileceğini söyleyebilirim. Evet, pazartesi gününe baktığımızda Ay Oğlak Burcu'nda biraz düşük başlayabilirsiniz aslında. Kararsız, kafanız karışık, biraz demoralize olmuş olabilirsiniz. Ama hemen öğleden sonra Ay Kova'ya geçecek ve salı sabahı sabah saatlerinde bir yeni ay doğacak e, burcunuzda. Bu sizin için belki ilk günlerde biraz karamsarlık gibi gelebilir size. Hani ayın ışığı da olmayacağı için hani yönünüzü belirlemekte zorlanabilir, e, bir bıkkınlık hali gelebilir. Çünkü Satürn Güneş'le e, kavuşumda olacağı bir hafta olacak ve tam olarak ayın beşinde de aslında kavuşacaklar. Dolayısıyla bu bazı konularda bir daralma, bir kısıtlanma getirebilir. Fikirsel olarak da getirebilir, fiziksel olarak da getirebilir. Biraz karamsarlığa kapılabilirsiniz ama bunun geçici olacağını lütfen unutmayın. Sorumluluklar belki biraz ağır gelecektir. Kendinizle ilgili böyle belirleyeceğiniz yollarda bazı çözümsüzlükler sanki karşınıza çıkabilir. Bunlarla ilgili böyle yavaş yavaş çözülmeler aslında hafta sonuna doğru gelecektir. Merak etmeyin. Evet, yine önemli bir konu daha. Mars Venüs'te on ikinci evinizde E, hafta boyunca da kavuşumda ilerleyecek. Aslında bilinçaltınızda, kendi iç dünyanızda oldukça kararlısınız. E, alttan alta bazı fikirler e, oluşuyor, bazı kararlar oluşuyor ve ciddi şekilde de bunları hayata geçirmek için o gücü de bulacaksınız kendinizde. Burada paraya belki ihtiyacınız olacak, maddi destek ve o maddi desteği de bu hafta sağlayacak bir hafta olacağını söyleyebilirim. E, dört Şubat günü Mars'ın olan, Mars'ın Jüpiter'le olan e, güçlü etkisi de böyle size bazı güçler, bazı kaynaklar aslında getirebileceğini söyleyebilirim. Şimdi Salı günü öğleden sonra ay boşluğa giriyor saat on üç elli dokuzda. E, çarşamba günü aynı saatlere kadar da boşlukta. Yani uzun bir saat e, bu. Bir, yani neredeyse bir gün. Dolayısıyla burada adım atmak, harekete geçmek, yeni verdiğiniz kararları mesela uygulamaya sokmak için kullanmanızı önermiyorum. Bunun için çarşamba, perşembe gününü veya çarşamba akşam saatlerini beklemenizi tavsiye ederim ama perşembe olması daha sağlıklı olacaktır. Şimdi perşembe ve cuma günü ay balık burcuna geçecek. Aslında maddi anlamdaki destekler e, çok destekleyici bu hafta size. Çünkü dediğim gibi Mars'ın da desteği var. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz yerden bir destek gelebilir. Bir e, maddi konuda bir planlarınızın dışında bir şeyler gelişebilir. Çünkü Uranüsyen bir haftadayız. Ani gelişen konular, sürpriz gelişen konular sizi şaşırtabilir. E, dolayısıyla bu yatırımlarla ilgili konularda aslında e, bir takım yön değişikliklerine gitme isteğinde olabilirsiniz. Çünkü hafta sonuna baktığımızda yani cumartesi, pazar Ay Koç burcuna geçecek. İşte Uranüs dördüncü evinizden geçiyor. Yakın çevre ilişkilerinizin daha gündemde olacağı bir hafta sonu olacak. Mesela kardeşler, yakınızda olan sevdiğiniz insanlar, işte konu komşu gibi çok fazla telefon trafiği mesela bilgi trafiğinin çok olacağı bir hafta sonu olacak. Dolayısıyla bu da sizin yönünüzü belirlemekte, belki de tayin etmekte önemli bir e, faktör olabilir açıkçası. E, çünkü dördüncü evinizden geçen Uranüs, Uranüsyen bir bu arada e, yeni ay olacak. Aile, ev, e, temel konular, yaşadığınız yer, ebeveynleri ilgilendiren konular yine bu ayın konuları arasında olacaktır. Oradan sürpriz gelişmeler e, olabilir. Beklenmedik gelişmeler bu arada olabilir. Yine bunlar belki de paraya dayalı konularda olacaktır. Beklemediğiniz konular gündemimize gelirken bilmediğiniz konulardan da haberdar olarak biraz e, kafanızı karıştıracak durumlarda söz konusu olabilir. Biraz zor bir dönem aslında. Hani diğer sabit grup burçlar gibi. Fakat ayın ikinci yarısından sonra sizin için özellikle on altı Şubat'tan sonra daha belirleyici bir süreç olacak. Hayatınızın en önemli kararlarından birini belki de vereceksiniz. Eşiniz varsa belki ya da ortağınız varsa veya hiçbiri yok, belki de evlilik kararı alacaksınız çat diye. Dediğim gibi Uranüsyen bir hafta, her an her şey e, olabilir. Değerli kovalar, sizin ayınız. Umarım her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. Mutlu haftalar.